Din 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 din.
Aha.
Bas bas.
Suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Bıraktı.
Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya.
Boru çıktı bir tane. Bir tane boru çıktı.
Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 lay.
Açık aman açık açık. Orta kapı geldi bir tane. Bir orta kapı yanında.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı.
Köşede.
Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Helal. Ana bravo.
Bir başkadır benim memleketim.
Helal sana. Kule altı. Kutuya çık onu vursun. Bravo. Sen manyak.